Hiç düşündünüz mü? Neden gökyüzü her gün bizi mavinin büyüleyici tonlarıyla selamlıyor? Aslında güneşten gelen ışık, gökkuşağındaki tüm renkleri içeren beyaz bir ışıktır. Bu ışık dünyamıza ulaşmak için atmosferin içinden geçerken ilginç bir şey olur. Atmosferimizdeki gaz molekülleri tıpkı bir elekte olduğu gibi ışığı farklı şekillerde dağıtır. Mavi ışık, diğer renklere göre çok daha fazla saçılır ve her yöne yayılır. Bu yüzden nereye baksak maviyi görürüz. Bu olaya bilim insanları ışık saçılması diyor. Güneş batarken gökyüzünün kızıla dönmesinin nedeni de aynı. Gün batımında ışık atmosferde daha uzun yol kat eder ve mavi ışık dağılırken kırmızı tonlar bize ulaşır. İşte bu yüzden her gün başımızı kaldırdığımızda muhteşem bir mavi kubbe bizi karşılar. Hepsi ve daha fazlası için Kesit Kaset'e abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.